Mehdi aleyhisselam ve dokuz Arif Zat. Mehdi aleyhisselam kırk yaşına varmadan önce Allah onu yanındaki Rahmani cin vesilesiyle maneviyat aramaya yönlendirir. Namaza başlar ve herkes gibi dini paylaşım yapar. Şunu yeri gelmişken belirteyim. O çocuk yaşta iken oyuna düşkündür. İlk Atari, sonra gençlikte internet kafeler, bilgisayar oyunları oynamaya düşkündür. Mekke değil aslı. Bekke'dir. Yani anlamı kalabalık yer demektir. Bu da günümüzün en kalabalık ortamı sosyal medyadır. Namaza başlayıp dini paylaşım yaptırılır. Sosyal medyada Rahmani cin onu ariflerin grubuna yönlendirir. Ama kendisi bunlardan habersizdir. Orada tanıştığı arifler kendisiyle sohbet eder ama o ariflerin dilini anlamaz. kırk yıl dolunca artık on bir yıllık fetret devri başlar. Yani duraklama ve lanetlerden büyü, sihir ve hastalıkların tedavisi ve ariflerin mesajını anlamaya başlar. Allah idrak etmesini sağlar. Yazdıkları her mesaj bir şifre niteliğinde olup kendisi ve yakınlarının başına gelen ve gelecek olan olayları içerir. Bunlar gerçekleşince idrak edip şifreler çözülür. Bu arada hiç hissetmediği hastalıkların acılarını hissetmeye başlar. Altı ay kadar evde açılardan kıvranıp durur. Allah Azze ve Celle Yusuf'un Yakup'a gitmesine izin vermediği gibi onun da doktora gitmesine mani olur. Hiçbir kulun katlanamayacağı ağrıları hisseder. Yakınları anlam veremez ve durumuna bazen inanmazlar. kırk üç yaşında mesajlar onu Kahtani'ye yönlendirir bu arada. Kendisi o dokuz arif zatı görmemiştir ve tanımıyordu. Değişik illerden yazarlar onlarla irtibatı da kopmuştur. Sosyal medya üzerinden artık görüşmüyor. Dur ve birkaç yıl sosyal medya televizyondan uzak tutulur. Zihni çok karışmış diyerek Kahtani ile tanışır. Kahtani arif zat değildir. O da kendisi gibi musallatlı ama aklı yerinde ve perdesi açıktır. Kahtani bu dokuz zattan birisinin hizmetindedir. Rahmani cin vasıtasıyla büyü ve lanetlerden temizlenmesi için Kahtani'nin olması şarttır. Çünkü büyülerin çözümü o kadar kolay değildir. Kahtani ilk onun güvenini kazanır. Yanındaki şeytani cinler büyüler ve korkular ile gelmiş olanlardır. Cinleri bağlar ve bekareti bağlıdır. Onun çözümünde aracı olur ve diğer büyülerinde ve metafizik tedavi görür. Her hastalık en üst düzey evrededir. Bunları içten Rahmani doktor, cinler tedavi eder. Her gelen kafir, cin zihnini öyle karıştırmış ki, deyim yerindeyse Arap saçı gibi olmuştur.
Bu yaşanan olayların illaki eksik anlattığım yerleri olacaktır. Bu süreçte herkes gibi o kadar dua ediyorum kabul olmuyor diye düşünecek ama Allah ona şöyle ilham edecek. Rabbim seni terk etmedi. Sana darılmadı da Mehdi. Diğer elçiler gibi dıştan değil, içten yaşayacak, çoğunu ikinci gaybette dıştan yaşayacak. Gaybet, gayb kelimesindendir. Yani bilinmeyen, sırlı olan. Her elçi kendi devrinin sorunlarıyla imtihan olmuş. Mehdi aleyhisselam da bu devrin sorunlarıyla imtihan verir. Yaşadıkları yapacaklarıdır. Sonraki videoda anlatacağım, devamı için takipte kalın.